Gel.
Şehzade Hazretleri, Signora Gabriela Spencer depoya geldiler.
Alın içeri.
Şehzadem.
Signora, nedir bu ani ziyaretinizin sebebi?
Bağışlayın beni şehzadem. Rahatsız ediyorum sizi. Ancak bilmeniz icap eden bir mesele var. Gemimi yakmışlar. Üstelik mallarımla birlikte. Büyük zarar içindeyim.
Kim yakmış? Malumatınız var mı?
Hayır şehzadem. Kaza dediler ama ben inanmıyorum. Malların indirilmesi devam ediyordu. Ben ne yapacağım şimdi? Her şey yandı, bitti, kül oldu.
Sakin olun. Geçin oturun şöyle. Gel.
Bağışlayın şehzadem. Yalnız olduğunuzu sanıyordum.
Bekle Taşlıcalı. Signora Gabriela'nın gemisi yanmış ya da yakılmış. Meseleyi derhal tetkik et.
Emredersiniz şehzadem.
Sultanım, size mektup getirdiler.
Fahriye Hatun yazmış.
Fahriye Hatun kim sultanım?
Diana.
Kıymetli Mahidevran Sultanım. Nicedir vazifemi ifa etmek için bekliyorum. Ancak Şah Sultanımız bunu istemiyorlar. Daha ne kadar bekleyeceğim meçhul. Yüce Sultanım, eğer müsaadeniz olursa eskisi gibi Manisa'ya dönmek ve sizin sadık hizmetkarınız olarak hayatıma devam etmek isterim.
Zevciniz Senyor Sfensa'nın bir kazada vefat ettiğini söylemiştiniz bana. Doğru değil mi? Oysa gemisinin batırıldığını duydum.
Evet şehzadem. Bir korsan saldırısıydı. Ben üzerinden uzun seneler geçti.
Toprağı bol olsun. Açık denizde ticaret yapıyorsanız böyle şeyler olabiliyor maalesef.
Haklısınız. O felakette sadece Sinyor Sfenza'yı değil, kız kardeşimi de kaybettim şehzadem. O daha çok küçüktü. İsmi Lucrezia'ydı.
Kocam onu Cenova'dan alıp Sakız Adası'na getiriyor. Bağışlayın. Kendi dertlerimle rahatsız ediyorum sizi.
Mühim değil. Bu acı günleri hatırlatıp üzmek istemezdim sizi.
Signora,
Sultanım.
Validem,
hayırdır? Ne bu haliniz, kötü bir şey mi oldu?
Signora Gabriela'nın gemisi yakılmış. Mevzuyla ilgili malumat vermeye gelmişler.
Hay Allah, geçmiş olsun Signora.
Sağ olun sultanım. Şehzadem, ben artık müsaadenize gideyim. Tanrı sizi korusun. Şehzadem. Sultanım.
Aslanım, saraya bu kadar sık gelmesi münasip mi? Bilhassa benim haberim olmadan.
Ondan hoşlandığınızı sanıyordum.
Elbette. Ben hareminde huzursuzluk çıkmasın diye söyledim. Cariyelerinin arasında manasız dedikodu çıkarsa iyi olmaz.
Validem, onu hareme getiren sizdiniz. Ben sadece yardımcı olmaya çalışıyorum. Altında bir şey aramayın.